yüz saatlik bir maceranın sonunda Red Dead Redemption ikiyi bitirdim ve Witcher'la karşılaştırdığım, tüm hislerimi döktüğüm bir video yapmaya karar verdim. Kötü bilgisayar yüzünden yıllar yıllar sonra oynayabildiğim için ulan zamanında neler kaçırmışız ya dedirtti. Oğlum adamlar yapmış lan işte. Ben ne arıyorsam bu oyunda vardı. Büzüşen at billurlarından bahsetmiyorum bak. O da bir detay ama bu oyun sadece atın billurunun büzüşme detayını sunan bir oyun değil asla. Twitter'daki aptal eleştirilerden sonra abidik gubidik detay koyup hikayeyi, sunumu, oynanışı es geçmişler diye düşünmüştüm. Böyle bir ön yargım oluşmuştu ama hayır. Her şeyi düşünmüşler. Oyun derya deniz olmuş. Beni en çok ilgilendiren kısmı tabii ki hikayesi ve hikaye anlatımı. Oyunlar eğer platform değilse, yani tipik triple A oyunu olma kafasındalarsa arzu ettiğim en büyük şey sağlam bir hikaye anlatması oluyor. Bazı oyunlar hikayenin sunumunu çok iyi yaparken klişe bir hikaye hattında ilerliyor. Bazı oyunlar da bunun tam tersini yapıyor. İkisini de çok iyi yapmak zorken R D R iki bana al kardeşim biz yaptık dedi açıkçası. Eleştirilebilir yanları yok mu hikayesinin? Tabii ki biraz uzatılmış olması sayılabilir ama gözüme de batmadı açıkçası. Çünkü oyun içinde ben her daim mutluydum. Her daim yapacak şeyler arıyordum. Witcher'la bu kadar kıyaslanmasını da oynadıktan sonra anladım açıkçası. Witcher'da çok iyi hikaye sunumu ve hikaye ana hattına sahipti ama R D R ikinin özellikle hikaye sunumu anlamında Witcher'dan bir gömlek üstün olduğunu söylemek lazım. Witcher üç Blood and Wine'a kadar bu sunum işini R D R ikiden bir tık daha başarısız yapıyor ama sonrasında gene R D R iki ile kapışır hale getiriyor işleri. Zaten Witcher'ın Blood and Wine'da atladığı seviye beni dördüncü oyun için acayip heyecanlandırıyor. R D R ikide neredeyse her görev, ana görev olsun yan görev olsun öyle bir sunuma sahipti ki oyunun içine çekiliyorduk. Kara delik gibiydi mübarek. Çok iyi hesaplanmıştı her şey. Hadi sonraki adım gelsin, hadi hikayenin devamı gelsin ya da bir diğer yan göreve geçeyim de yan görevini yaptığım karakterin hikayesinde bir adım daha ilerleyeyim derken buluyordum kendimi. Bunu Witcher'da yaşatıyordu ama özellikle R D R'deki görevlerde ilerleme hissi gene bir adım daha ötedeydi. X kişisinin görevini alınca adamın ikinci ve üçüncü görevlerini de yapıp tamamen tanış olabiliyorduk ve hikayesini de bayağı bir özümsüyorduk. Witcher'da bu ne yazık ki pek yok. Görevlerin çoğu neredeyse tek hamlede bitiyorlar. Aynı karakterle birkaç kere farklı yerlerde karşılaştığımız durumlar ne yazık ki çok fazla olmuyordu. Mesela önümüzü kesen dövüştüğümüz elemanın görevi gibi görevler dağıtılmış olsaydı haritaya, evrenin daha yaşayan bir evren olduğunu hissederdik ve oyunu daha çok özümserdik. R D R ikinin hikaye sunumları ve görevlerinin devamlılığı üst düzeydi. Ama bu iki hikaye arasında hangisi bana geçti derseniz oyumu Witcher'dan yana kullanırım. R D R'nin hikayesini kim yazmış bilmiyorum ama çok Amerikan geldi her şey. Bu da hikayenin bana geçmesinin önünde özellikle başlarda büyük bir engel yarattı. Dört bir yanımız Amerikan hikayeleriyle çevrili olduğundan ister istemez bir bariyer örmüşüm galiba. Witcher hikayeleri ise bize Doğu Avrupa kanını resmen aşılıyordu. Çevredeki karakterler yaratıkların her birinin özene bezene seçilmiş olması ve bütün karakterlerin arkalarında gerek mitolojiden gerek tarihten besleniyor oluşu Witcher'ı birkaç level öteye taşıyordu. Hem ana hikaye iyiydi hem de yan hikayeleri bana daha çok geçiyordu. Bu noktada evrenin yaşayan bir evren olması da işin içine giriyor tabi. Witcher bize yaşayan, biz olmasak da orada olacak bir evren sunuyor sunmasına ama R D R iki öyle bir taş ki bu konu hakkında onlarca video izledim, ulan harbiden her şey biz olmasak da devam edecek bu oyunda. Oyuncak hikayesindeki oyuncaklar gibi belki de P C'yi kapatıp oyunu sildiğimizde elemanlar devam ediyor oyunun içinde hayatlarına. Boş beleş takılmıyorlar genelde çevrede. Ne bileyim dilencinin, gazete satıcısının, etrafta dolanan elemanların, Gavin Gavin diye çığıran adamın, herkesin bir hayatı var ve yaşıyorlar oyunun içinde. Witcher'da da bu durum var ama karakterlerin çok da detaylı hareketlere sahip olmadığını söylemek lazım. Oyun kendi içinde bir gelişime değil de tekrara sahip gibi. R D R'de bir tren rayı döşenebiliyorken Witcher'da dikkat ederseniz özellikle gidip kutu taşıyanlara bakın, aynı kutuyu aynı bölge arasında dolaştırıp duruyorlar. Tabii oyuncu ulan bu karakter aynı kutuyu iki nokta arasında getirip götürüyor mu diye sormayacağından ve takip etmeyeceğinden dünyanın yaşadığını zannediyor. Çaktırmadan evren loop'ta ilerliyor ama bu da bir şeydir. Bunu yapmayan mal gibi sabit karakterlerle dolu oyun dünyası. Biraz da mekaniklerden konuşalım. R D R harbiden de alışması zor bir oyun. Karakterler her hareketi gerektiği şekilde yapıyor. Hayvan mı anladın? Arthur eğilip derisini yüzüyor. Bir yerden bir şey mi alınacak? Sahiden eğilip alıyor ya da loot mekaniği de birebir bu şekilde. Hareketler böyle olunca oyun hantallaşıyor. Simülasyon tipi bir oyun olduğundan çok da laf etmeyeyim diyorum da bazen sahiden de loot yaparken olsun, deri yüzerken olsun abi hadi ya dediğim oluyor. Bunlar ama genelde oyunun başındaydı. Alıştıktan sonra hareketin ağırlığı öyle çok da koymamaya başladı. Bu tip şeylerin dışında karakterin silah dövüşleri, yumruk dövüşleri, ne bileyim kayık, ok, at sürme mekaniği her şey bence olması gerektiği gibiydi ve olağanın dışına çıkan pek bir şey gözüme çarpmadı. Özetini geçecek olursak oyunun ağırlığına alışıldığında yağ gibi akan bir oyun bizi karşılıyor. Bunları Witcher'la karşılaştıracağım için söylüyorum. Yoksa R D R ikiyi herkes biliyor. Witcher'da da biraz hantallık olduğunu söylemek lazım ama Geralt Arthur'a göre iki x hızında hareket ediyor resmen. Hızlı dövüşüyor, hızlı tepkiler veriyor. Kimi bunu sever, kimi de diğerini. Ama mekanik çeşitlilik ve bu mekaniklerin oyuna yedirilmesi konusunda R D R ikinin eline su dökebilecek seviyede asla değil Witcher. Zaten birini koskocaman Rockstar yaparken Witcher iki bin onlu yıllarda bir tutku projesi olarak doğmuştu. Bazı noktalarda Rockstar'la yarışması pek mümkün değil gibi. Grafikleri filan tartışmaya gerek var mı bilemedim. R D R'ninkiler de muazzam, Witcher'ınkiler de muazzam. Ama tasarımsal olarak belki bana katılmayacaksınız ama Blood and Wine eklentisiyle gelen Toussaint gibi ortamı hiçbir oyunda görmedim, tatmadım.
Nedense orası beni büyülüyor. Sahiden de bölgenin yaşayanlarının şarap tutkusunu, efendime söyleyeyim eğlence kültürünü öyle bir yansıtıyor ki ortam insan içine girince çıkmak istemiyor. R D R ikinin atmosferi de çok güzel. Dağda taşta dolaşıyor, çete üyeciliği yapıyor. Amerika'nın oluşum mu denir, gelişim mi denir, her neyse böylesi bir tarihi sürece tanıklık ediyoruz. Ama Toussaint nerede, Amerika nerede? Fantastik dünya zaten biri. Gerçek hayatta hiçbir şey bunu karşılayamaz ki. Neyse ben birkaç saat Toussaint'a kaçayım da video metnine öyle devam ederim.
One eternity later.
Geldik müziklere. Sonda söyleyeceğimi başa çekeyim. Berabere biter bu karşılaşma. Witcher'ın müzikleri zaten muazzam. Her biri atmosferine uygun, karakterin durumlarına uygun, özel tasarlanmış. Çünkü daha demin de söylediğim gibi bu bir tutku projesi. R D R için de bu durum geçerli. Duyduğum müzikler o kadar yerli yerindeydi ki bazen kendimi bu müziklere eşlik ederken dahi buldum. Tek tek isimlerine bakma alışkanlığım olsaydı bu iki oyunun tüm parçalarını ezbere bilirdim. Genel olarak iki oyun da çok güzel ama şunu da söyleyip öyle kapatmak istiyorum videoyu. Witcher oynarken oyunun daha çok sonu varmış, görevler daha çatallıymış gibi hissediyordum her seferinde. Arthur'la oynarken seçimlerimiz sanki hiçbir şeyi değiştirmiyormuş hissi oluşturdu bende. Değiştirdiğini biliyorum tabii ki, hatta bazı noktalarda bu değişimlerle de karşılaştım ama Witcher oynarken eylemlerimi yaparken daha tereddütlü oluyordum. Ulan şimdi bunu yaparsak bir şey olmasın ya da şu adama bir iyilik yapalım da karşılığını illaki buluruz modunda dolaşıyordum. Arthur'la oynarken yalnız kurt dolanıyor işte modundan bir türlü çıkamadım. Oyunda iyilik yapmakta kötülük yapmakta manasız geldi. İki türde katıksız birer R P G sayılmazlar belki. Hatta normalde Arthur tipi anlatıları daha çok severim ama Witcher'la da duygu bağımın olması sanki bu konuda Witcher'ı daha üstün kılıyor gözümde. Neyse, umarım güzel oyunlar yapmaya devam ederler de zevkten dört köşe olarak oynarım ben de. Şubat'ta Kingdom Come iki geliyor ve ben mutluyum.